Sen akrabaya, yoksula ve yolda kalmışa hakkını ver. Bu Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak isteyenler için daha hayırlıdır. İşte kurtuluşa erenler bunlardır. İnsanların mallarında artış sağlamak üzere faiz olarak verdiklerinize gelince, bilin ki onlar Allah katında artmaz. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak üzere zekat olarak verdiklerinize gelince, işte onu verenler mallarını katlayarak arttıranlardır. Allah sizi yaratan, sonra rızıklandıran, sonra sizi öldüren, daha sonra da sizi diriltecek olandır. Peki ortak koştuklarınız arasında bunlardan herhangi birini yapabilecek olan var mıdır? Allah onların ortak koştuklarından uzaktır ve yücedir. Karada ve denizdeki bozulma, insanların elleriyle yapmış olduklarından dolayı ortaya çıkmaktadır. Belki dönerler diye Allah, onlara yaptıklarının bir bölümünün acı sonuçlarını tattıracaktır.